Sevgili babacığım, hayatı senden öğrendim. Daha küçücük yaşta yenilmemeyi, güçlü olmayı senden öğrendim. Geçmişimdeki kötü hatıraları bile içinde sen varsın diye gülümseyerek anımsıyorum. Daha dün gibi hatırlıyorum. Hastanede ben ameliyata giderken arkamdan ağladığını, okul çıkışlarında yağmurun altında bizi beklediğini, saçlarımı ördüğünü, daha dün gibi hatırlıyorum. Hasta gecelerde başımda beklediğini, sökülmüş okul formamı diktiğini. Hep idolüm sen oldun. Biri bana babana benziyorsun dediğindeki gururlanmayı hiçbir şeye değişmem. O kadar yaşadığın şeye rağmen ayakta bu kadar güzel nasıl duruyorsun baba? Hayatın çermelerine takılmana rağmen neden hiç düşmüyorsun baba? Neden hep böyle şefkatli bakıyorsun? Söylesene, sevgilim diye şiirler yazdığın yassı epitel hücreli maliginin mi yenecek seni? Yapma baba. İki beyaz önlüklü katilleri gördün diye geri çekilme. Bilirim, sen yeri geldiğinde savaşmasını da bilirsin. Bu neden seni bu kadar korkutuyor baba? Sen değil miydin 10 sene boyunca iki kız çocuğuna hem annelik hem babalık yapan yürekli adam? Sen değil miydin hayatın acımasız oklarını sırtına saplanmasına rağmen dimdik ayakta duran? Sen değil miydin avuç kadar yüreğine dünyaları sığdıran? Şimdi de savaş baba ve bu kez yalnız da değilsin. Senin sonuna kadar yanında olan iki kızın ve seni çok seven karın var. Hatırlar mısın? Seninle hep şiir şölenlerine giderdik. Bir keresinde babası ölen kızın babası adına okuduğu şiiri duyunca ben de sana demiştim. Sana bir şey olursa gelip şiirini okuyacağım diye. Şimdi dinle baba. Sana aşık kızın sana vasiyet şiirini okuyor. Vasiyet. Güzel dostum. Ben de her fani gibi öleceğim bir gün. Olur ya, sağanak bir yağmur saatine veya Fenerbahçe Galatasaray derbisine denk gelirse ölümüm, o nedenle kimse cenazeme gelmezse eğer, ortada kalmasın diye tabutum, atlarsın köprü başına. 40 liraya beni sırtlayacak 4 hamal bulursun. Cenazede ağlamak adettir diyorsan, arkamda ağlayacak sulu gözlü birkaç kadın. Aramayı da unutma sakın. Bizim mahallede sürüyle var. Tam bir cenaze merasimi olsun diye alimallah mezarlığı bile ayağa kaldırırlar. İmam da ayarla en ucuzundan. Şöyle işini alsaklamadan duaları tam okusun. Olmasa birkaç papel gösterirsin ucundan, o görevi de halletmiş olursun.
Helva işini Ferhunde ablaya ilet. Şekerini bol katsın diye söylersin. Güvenmesen da seyret. Bari son yolculuğumda millet arkamdan sövmesin. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Hamalların parasını iş bitimi ver. Mezarlık kapısına bırakıp kaçmasınlar. Sonra beni içeriye taşımak sana düşer. Bel fıtığı nazar, yağmurda ıslanırsın. Bu vasiyetim de burada biter. Cenazeme katılmayanlara söylersin. Onların da canı sağ olsun.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izi kalmadan.